Değerli hocam, Kur'ancılar diye bir akımı sık sık duymaya başladık. Bunlarla ilgili bilgi verir misiniz?
Evet, e, günümüzde bayağı bir popüler bir akım bu. Kur'aniyun deniliyor Arapça olarak. E, İngilizce'de de Kur'anist ifadesi kullanılıyor. E, Türkçe'de Kur'ancılar diye e, sürekli duyduğumuz bir akım bu. E, aslında bunun esasında bir kökenine bakmak lazım. Nereden geliyor? İlk nasıl ortaya çıkmış? E, tarihsel olarak baktığımızda e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devrinde böyle bir şey yok. E, sahabeler arasında böyle bir şey yok. Tabi'in, tebe-i tabi'inde böyle bir şey görmüyoruz. E, yani formatif ve klasik dönemlerde kesinlikle böyle bir akım yok. E, ne ehli sünnet cemaat içinde, ehli sünnet vel cemaat içinde ne de Şia veya Alevi, hatta Mutezili de diyebiliriz, Cebriye de diyebiliriz. Bunların içinde böyle bir akım yok. E, bu tamamen modern bir akım e, ve tarihsel olarak baktığımızda bin sekiz yüzlerin e, sonlarına doğru e, çok enteresandır, Hindistan'da çıkan bir akım ilk olarak. E, ve bunu ortaya süren kişi de e, Seyyid Ahmet Khan diye birisi. E, ve hangi dönemde oluyor bu? E, İngilizlerin Hindistan'ı işgal, işgal ettiği e, dönemde oluyor bu. E, İngiliz sömürgesi gibi bir şeydi yani malumunuz e, Hindistan. E, ve Seyyid Ahmet Khan kim? Önemli bir kişi, e, düşünür, e, ilahiyatçı değil, yani dini bir temeli yok aslında bu zatın. E, ve İngilizlerden de e, Sir ünvanını almış bir kişi Seyyid Ahmet Khan. E, hatta tarihsel olarak politik açıdan baktığımızda Seyyid Ahmet Khan e, iki devlet veya iki ülke teorisinin babasıdır. Yani Pakistan ve Hindistan'ın ikiye ayrıl, Hindistan'ın iki, ikiye ayrılmasıyla ilgili ilk teklifi yapanlardan biridir. E, bu adam işte bu Kur'aniyun akımını ortaya atmış, e, seküler, e, arkasında İngiltere olan birisi. E, ve e, iddiası da yani Kur'an-ı Kerim var, Kur'an bize yeter. E, dolayısıyla işte sünnete, hadislere çok gerek yok gibilerden bir iddia öne sürmüş. Hatta yargıçlık bile yapmış bir kişi bu. Fakat dediğim gibi yani temelinde bir İslami bilimler yok. Ee, bir tefsir bilimleri, bir hadis bilimleri yok bu zatın. Daha çok düşünür ve eğitimci olarak biliniyor. Ee, daha sonra bu biraz da böyle Mısır'a da sıçramış bu görüş. Mısır'da da Muhammed Tevf- Tevfik Sıdki diye bir zat. Ee, o da benzeri bir e, argüman öne sürüyor. Kur'aniyun işte deniliyor. Kur'ancılar, yani Kur'anist deniliyor bunlara. Ve bu günümüze kadar gelmiş. E, son zamanlarda tekrar sanki böyle alevlendiriliyor bu. Özellikle Türkiye'de, vatanımızda da çok görüyoruz bunu.
E, peki yine kimi kullanıyorlar? Nasıl insanları kullanıyorlar bunu yaymak için? Yine felsefecileri kullanıyorlar. Çünkü Seyyid Ahmet Khan da esasında bir felsefeci. E, Kur'aniyün dediğimiz zaman yani Kur'ancı veya Kur'an Müslümanlığı ifadesini kullananlar da var. Yani bunu biz literal olarak alırsak, kelime olarak al- alırsak bütün Müslümanlar Kur'an Müslümanıdır. Yani başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. E, fakat günümüzün o akım, o ideolojisine bakarsanız yani bu e, İslam akidesi, İslam itikadı içinde bir akım değil. Yani onun sınırının dışında kalıyor. Çünkü e, bütün İslam uleması, alimler İslam dininin temel iki kaynağının Kur'an ve hadis olduğunu, Kur'an ve sünnet olduğunu söylüyorlar. Hatta fıkıhta malumunuz yani Kur'an, sünnet, icma, kıyas vardır. Hatta içtima da, içtihat da vardır belirli şartlar altında. Dolayısıyla bu akımın esas hedefine ona bakmak lazım. İnsanlara ideolojilerini anlatırlarken özellikle hadisleri pek kabul etmedikleri için şöyle bir mantık öne sürüyorlar. Aslında bunlara cevap vermek lazım. Öne sürdükleri mantıklarından, mantıkların birisi şu. Diyorlar ki bu Kur'an Allah tarafından hepimize indirilmedi mi? Bütün insanlara indirilmedi mi? Eğer öyleyse biz hepimiz açıp Kur'an'ı anlamamız lazım. Dolayısıyla hadise, sünnete ne gerek var? Şimdi burada bir kelime oyunu var. Esasında Kur'an bütün insanlık için indirildi. Fakat hepimize indirilmedi. Yani Kur'an'ın ilk muhatabı kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an ona indirildi. Vahiy ona geldi. Dolayısıyla hiç kimse Kur'an'ı Allah Resulü'nden daha iyi bilemez. E, ve Kur'an nasıl yaşanır meselesine gelince de e, Hazreti Ayşe'nin mesela meşhur bir rivayeti vardır, hadisi vardır. Kendisine Allah Resulü hakkında soruluyor, karakteri, ahlakı hakkında soruluyor. Hazreti Ayşe ne diyor? Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? O, onun ahlakı Kur'an'dı diyor. Allah Resulü yürüyen bir Kur'an'dı diyor. Yani Kur'an Allah Resulü'nde adeta böyle bir bedensel hale gelmiştir. Dolayısıyla Kur'an'ı hiç kimse ondan daha iyi yaşayamaz. Kur'an'ı hiç kimse ondan daha iyi de bilemez. Mümkün de değil. Çünkü muhatabı o. Yani Cibril ona getiriyor Kur'an'ı direktmen. Dolayısıyla yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haşa, yani bu çok önemli bir belki noktadır. Sanki bir böyle postacıymış gibi düşünmek. Yani postacı gelir de mektubu atar zarfınıza. Onun gibi bir düşünmek. Kendisinin Kur'an üzerinde hiçbir şey olmadığını iddia etmek çok mantıksız olur. Çünkü biz dini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Yani bu, bu, bunu esasında bir netleştirmek lazım.
Dolayısıyla şunu söyleyebilirim, İslam dini Kur'an, sünnet olmadan yaşanamaz. Yani hadisler sünnet olmadan yaşanamaz. Mümkün de değildir. Ve bunun delili de çoktur. Yani Kur'an-ı Kerim'de mesela biz eğer e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba etmesek, uymasak namazımızı nasıl kılacağız? Hacca nasıl gideceğiz? Zekatı nasıl vereceğiz? Bunlar bazı örnekler. Yani bunlar İslam'ın beş şartından biri değil mi? Nereden öğreniyoruz bunları? Allah Resulü'nden öğreniyoruz. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de namazın bütün detayları anlatılmıyor ki. Namaz vakitleri tam olarak açıklanmıyor ki. Belirli vakitlerden bahsediliyor fakat detayları yok. Yani kaç rekattır, nasıl kılınır, eller nasıl bağlanır, eller nasıl havaya kaldırılır. Bütün bu detayları biz kimden öğreniyoruz? Allah Resulü'nden öğreniyoruz. Ama Kur'an'da yok diyor adam çıkıyor. Peki Allah Resulüne kim öğretti onu o zaman? Bizzat Cibril Aleyhisselam kendisi öğretti bunları. Dolayısıyla biz İslam'ı esasında çoğunlukla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Çünkü Kur'an'ın hocası o, Kur'an'ı bize öğreten o. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir postacı değil, bir haber getiricisi değil sadece. Bizzat Allah'ın elçisi ve bir muallim, bir öğretmen. Dini bize öğreten zat odur. Dolayısıyla sadece ben Kur'an'ı alayım ve onunla Kur'an Müslümanlığı yaşa, yaşayayım diye bir anlayış yoktur İslam'da. İslam'ın hiçbir mezhebinde, hiçbir görüşünde böyle bir şey yoktur. Ee, öyle olduğunu farz edersek bu sefer, bu sefer her insan Kur'an'ı alır. Hatta genelde özellikle Türkiye'de bunu, bu iddiayı öne sürenler nereye bakıyorlar? Tercümesine bakıyorlar, meale bakıyorlar, işin özünü de bilmiyorlar. Yani Kur'an Arapça inmiş ilk, e, ilk başta. Çevirisinden bakıp Kur'an, ya ben Kur'an'la yaşarım sadece diyorlar. E, bu bir esasında e, bazı e, mükellefiyetlerden, e, sorumluluklardan kaçmadır. Yani esasında gerçeği budur. E, o, o böyle bir durumda ne olur? Bir düşünmek lazım. Herkes için bir İslam anlayışı ortaya çıkar. Çünkü herkes Kur'an'dan anladığına göre hareket eder. Fakat şu bir gerçektir ki bütün disiplinlerde, bilimsel disiplinlere de bakalım, muhakkak onların bir öğreticisi, bir muallimi vardır. Yani siz örneğin söylüyorum, mesela e, beyin ameliyatı üzerine bir kitap alsanız elinize, onu böyle detaylarıyla çok güzel bir şekilde okusanız ve şöyle diyebilir misiniz? Ben artık beyin ameliyatı yapabilirim. <laughs> Okudum ben, bütün detaylarını biliyorum. Bu kitapta net. Mümkün değil, hastayı öldürürsünüz. Zaten kimse de buna izin vermez. Sizin böyle bir şeye teşebbüs etmenize. Dolayısıyla ne gerekli? Bir uzman lazım, bir profesör lazım, bir beyin cerrahı lazım, size öğretsin onu.
Ve yıllarca bir eğitim lazım. Öyle basit bir şey değil ki bu. Dolayısıyla birinci iddiaları bu. İkinci iddiaları da kısaca arz edeyim. O da şudur. E, hadisler güvenilir değil. Diğer bir iddiaları. Ve bu iddiaları öne sürenler esasında aslında baktığınızda bunlar muhaddis değil. Hadis ilmini bilmiyorlar. Okumamışlar. Yani biz bakıyoruz bin dört yüz yıllık bir İslam tarihi var. Ve e, o kadar çok ulema ortaya çıkmış ki bunu en küçük detaylarına kadar araştırmış insanlar var. Şimdi mesela uydurma hadisler yok mu? Var. Biliyoruz. Fakat bunlar hep tespit edilmiş yani. Bu uzmanlar tarafından tespit edilmiş. Yani siz kiminle e, çelişkiye giriyorsunuz bir düşünmeniz lazım. Şurada bir, bir Buhari'yi örnek verelim mesela, İmam Buhari'yi. Rivayetlere göre altı yüz bin hadis toplamış bu insan. altı yüz bin. E, peki Buhari'nin e, Kütüb-i Sitte'deki eserlerine baktığınızda ne kadar hadis görüyoruz? üç beş bin. Ne yapmış? Bütün bunları filtrelemiş. Belirli bir kıya, e, kıstaslarla, değil mi? Kendine göre prensiplerle koymuş oraya ve hangileri sahih onları ayıklamış, sadece sahih hadisleri seçmiş. Fakat hadis ilminde sadece sahih hadis diye bir şey yok ki. Mesela mütevatir hadis var, sahih hadis var, hasan hadis var, e, zayıf hadis var, hasan garip var. O kadar çok farklı <laughs> merfu hadis var, mevkuf hadis var, yani uydurma hadis var. O kadar çok hadis çeşitleri var ki e, bunu bu insanlar ömürlerini vakfetmişler, ömürlerini harcamışlar, ortaya çıkarmışlar. Bütün senedi takip etmişler, güvenirliğine bakmışlar e, ve kategori, kategoriler haline getirmişler. Dolayısıyla yani o hadislere güvenilmez, öyle bir şey yok. E, ikinci bir iddiaları da şu, ya hadisler tamamen nakil yoluyla, hani insanların birbirine aktarması yolu, yoluyla gelmiştir. E, hatta bazıları diyorlar ki ya iki yüz sene, iki yüz yıl sonra yazılmış. Bu da yanlış bir şey. Yani tarih bilmiyorlar. E, bu bir gerçek, bilmedikleri de gerçek veya kasten yapıyorlar diyebiliriz. Çünkü siz tarihsel olarak açıp baktığınızda biz biliyoruz ki Allah Resulü zamanında bizzat hadisler yazılmış. Hazreti Ömer hadis yazmış. Hazreti Ali hadis yazmış. Hatta meşhur bir e, Hammam e, İbni Münebbih var. E, bu Ebu Hureyre'nin talebesi. E, bizzat e, kaydettiği hadisler yüz otuz sekiz civarında ol- olacak. Günümüze kadar gelmiş. Günümüze kadar gelmiş. Yani sahifeler var. E, Sahife-i Sadıka var mesela. Çok meşhur sahabeler hadisler yazmışlar. İlk etapta şöyle bir şey var. E, hadisler yazılırken mesela ayet iniyor ve bu ayetleri bir sayfalara yazıyorlar, materyallere. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar bazı ayetlerin açıklamalarını. Yani her şey esasında Kur'an'ı en iyi bilen o olduğu için Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açıklama yaptığında o sayfanın kenarına onun söylediklerini yazıyorlarmış ilk etapta. Efendimiz de bunu yasaklıyor, yırttırıyor onları, yaktırıyor. Çünkü diyor ki ileride benim söylediklerim ayetlere karışabilir, vahye karışabilir diye endişe ediyor Allah Resulü. Fakat daha sonra kendisine biri gelip diyor ki ya Resulallah ben sizin anlattıklarınızı unutuyorum. O da diyor ki sağ elinin gücünü kullan. Yaz diyor. Ve ondan sonra hadisleri yazıyorlar. Fakat Kur'an'dan ayrı sayfalara yazmaya başlıyorlar ve bunların hepsi zamanla toplanıyor. Hem nakil yoluyla hem yazılı yollarla ve Ömer bin Abdülaziz döneminde, yani Allah Resulü'nden yüz yıl sonra falan bütün bu hadisler toplatılıyor çoğunlukla ve kitaplaştırılıyor, kitap haline getiriliyor. E, hatta Ahmet bin Hanbel'in mesela çok meşhur Müsned eseri vardır. Hatırladığıma göre otuz bin kırk bin hadis var içinde. Ve bu insanlar yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan çok az bir e, süre sonra yaşamışlar. Yani İmam Ebu Hanife'ye baktığınızda yetmiş dokuz yıl sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan yaşamış ve kendisi esasında tabiindir, yani sahabi görmüş bir insandır. E, dolayısıyla hadislerin toplanması, muhafaza edilmesi de sistematik bir şekilde yapılmış, güvenilirdir. Ve biz zaten bunları kayıtlarıyla baktığımızda çok, o çok büyük zatlar kaydetmişler. Görüyoruz yani sahih hadis budur. Kesinlikle bunda hiç şüphe yoktur. Çünkü bunda tevatür vardır, mütevatirdir. Bir örnek verecek olursam bir mesela analojiyle bitireyim, tamamlayayım. Bana bir arkadaşım diyelim ki telefon açtı. Dedi ki ya ben falanca alışveriş merkezinde dolaş, dolaşırken, örnek veriyorum hani biraz böyle şey de olsun, Ronaldo'yu gördüm. Misal olarak söylüyorum, meşhur futbolcu Ronaldo'yu gördüm. Eğer benim o arkadaşım sevdiğim, güvenilir bir insansa ben ona inanırım, değil mi? Görmüştür derim yani, doğrudur derim. E peki ertesi gün başka bir arkadaşım arasa, birbirini de tanımıyorlar. Dese ki ya dün Ronaldo işte falanca alışveriş merkezindeydi. Ne olur o şey güçlenir. E şimdi üçüncü, bir dördüncü, bir beşinci şahıs ortaya çıkarsa ve hepsi de aynı şeyi teyit ediyorsa ne olur o kesinleşir artık. E şimdi hadis rivayetlerini de bir düşünelim. Yani o senede bakalım. Ya İmam Buhari'nin işte o şeylerine göre, görüşlerine göre, bir prensiplerine göre bakıyorsunuz. İşte orada diyor ki, işte orada dört kişi varsa nakleden, ravi dediğimiz kişiler, onları araştırıyor. Diyor ki ya bu insanlar böyle güvenilir insanlar, adaletli insanlar, herkesin doğru söylediğini kabul ettiği insanlar. E, ve bu sadece belirli bir zincirden gelmiyor. Buradan da gelmiş, şuradan da gelmiş, ayrı ayrı zincirleri var. E şimdi bu kesinlik kazanıyor artık. E, öyle hadisler var ki mesela üç yüz kişi o olaya şahit olmuş.
on yirmi kişi bunu nakletmiş. Ravi o kadar insan var orada mesela. Ve üç yüz kişi de şahit olmuş. Hiçbiri yok öyle olmadı da dememiş. O kadar bir kesinlik var. Yazılı olanları var. Mesela işte o Mekke, Medine Anlaşması yazılı. İşte. E, dolayısıyla o bunlar o kadar basit şeyler değil. İşte hadislere güvenilmez. Hatta bazıları çıkıp televizyonlarda falan veya YouTube programlarında bazı misaller veriyorlar da e, bir yerde izlemiştim ben. Biri çıktı, felsefeci biriydi hatırladığıma göre. İşte üç dört tane hurma getirmiş. Orada bir de bir bardak mı ne zehir getirmiş. Diyor ki diğer kişiye e, yani madem işte sahih hadis, hadise güveniyorsun. Hadiste diyor ki hurma işte e, zehiri şey yapar, panzehirdir, engeller. İç şu zehiri diyor, işte şu hurmaları da iyi bakalım hayatta kalacak mısın falan. Literal anlayışı. Yani orada hurmanın esasında antioksidan olduğunu Efendimiz anlatıyor. Vücuttaki toksinleri, zehirleri temizlediğini anlatıyor. Yani sen sana demiyor kalk git siyanür iç de üstüne hurma yersen kurtulacaksın. Yani hangi mantık bunu kabul eder ki? O devirde de hiç kimse kabul etmez. Orada anlatılan şey, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sizin için faydalı bir şey. Vücudunuzdaki bazı toksinleri te- temizliyor. Yani literal anlayışla böyle biraz da demagoji yaparak insanları hadislerden soğutmaya çalışıyorlar. Tekrar edeyim son olarak, e, İslam dini Kur'an ve hadisle, daha doğrusu Kur'an ve sünnetle yaşanır. Sünnet olmadan İslam dinini yaşayamazsınız.